Hiçbir sorun olmadığını, Kemal Bey'in adaylığının açıklanacağı kanaatindeyim. Hatta bir bilgi olarak ben bundan farklı şunu söyleyeyim. Bazı bakanlıkların da o adayın açıklanacağı toplantıda bazı bakanlıkların da e, kamuoyuna ilan edileceği bilgisi var. Ne mesela? İşte İçişleri Bakanlığı'nın İyi Parti'ye verileceğini, e, Ekonomi ve Sanayi Bakanlığı gibi yatırımcı bakanlıkların Ali Babacan'ın partisine verileceğini, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanlığın Ahmet Davutoğlu'nun partisine verileceğini, işte Adalet, Milli Eğitim, Dışişleri Bakanlıklarının C H P'de olacağını, C H P lideri Kılıçdaroğlu'nun yakın kurmayı Faik Öztürk'e vekil olması talimatı verdiğini ve kendisinden sonra genel başkan vekili olarak onu düşündüğüne dair ciddi kulisler var. Bütün bunlar bize şunu gösteriyor. Demek ki o aslında bir win-win masasına gelmiş. Kazan kazan masası. Herkes istediğini alıyor ama kendi tabanlarını konsolide etmek için de, kendi tabanlarına mesaj vermek için de ben o masadan sizin haklarını, partimizin menfaatlerini en iyi şekilde savunarak kalktım mesajı vermeye çalışıyorlar. En nihayetinde Kemal Bey'in adaylığı bütün bu liderler için en doğru seçenektir. <coughs> Çünkü Kemal Bey seçimi alırsa ne ala, Kemal Bey seçimi alamazsa hepsinin bir hikayesi olacaktır. O hikaye de şudur: çok ısrar ettik, çok uyardık ama dinletemedik, aday oldu. Bunun siyasi faturasını da Kemal Kılıçdaroğlu öder. Dolayısıyla bu deprem gündeminde dahi bu tartışmaları geride bırakamayan, aday ismini belirledikleri halde onu bile açıklayamayan bir ittifakın seçmene, özellikle deprem bölgesinde acaba ben bu çadırlardan ne zaman kurtulabilirim diye düşünen vatandaşa verdiği mesaj iletişim dili açısından bence çok doğru bir dil olmamıştır.